Merhabalar, bugün multivitaminlerden ve farklı yaş gruplarında kullanımından bahsedeceğiz. Çünkü multivitaminlerin dozu ve içeriği cinsiyete, yaşa ve ihtiyaca göre farklılık gösterebilir. Örneğin ergenlerde D vitamini ve demir eksikliği fazlalıkla görülürken yetişkin kadınlarda çinko, kalsiyum ve folik asit eksiklikleri görülebilir. Yaşlılarda B12, kalsiyum ve D vitamini takviyeleri önerilirken spor yapanlarda enerji metabolizmasını destekleyici B grubu vitaminleri ve magnezyum içeren multivitaminlerin kullanımı önerilmektedir. Yine multivitamin kullanımı ile birlikte bir hastalık durumu varsa veya kullanılan başka bir ilaç varsa dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Örneğin E vitamini ve aspirinin birlikte kullanımı kanama riskini artırırken çinko ve penisilinin kullanımı çinkonun emilimini azaltmaktadır. Yine multivitaminlerin içeriğine sıkça giren ginseng de tansiyon hastalarında ve kalp hastalarında kullanımı önerilmeyen bir içeriktir. Multivitaminler hakkında en doğru bilgi kaynağı eczane ve eczacılardır. Merak ettikleriniz ve daha fazla bilgi almak için eczanemize bekliyoruz.